Of of. Sakin misin?
Hayır.
Niye?
Vandal al. Vandal al. Vandal.
Alayım. Teşekkür ederim abi.
Kerem sende ne var? Senin bu hesap boş gerçi.
Kanka her seferinde yapacağım mı bunu?
Batu bana da atsana.
Sana geldi zaten Jevi al da.
Kanka sadece... Ne geldi ya bana?
Bak.
Ha. Ne sindirdim ne stres. Ne bu?
Kanka double pick atalım.
Kanka! Kaldır.
Dur dur kaldırıyorum kaldırıyorum. Dur şöyle yapayım, adam pikler vururum onu.
<laughs> Yapma operatör adam ya. Operatör ya.
<laughs> Kanka ikimizi birden vurdu. Oğlum sadece seni vuracaktı ya. Ya sadece seni vurması gerekiyordu.
<laughs> Kanka ya. Ya 400 bir duvar 400 nasıl vurdun onu?
Ne?
Ne? Nasıl?